Bu saat oldu ortada yok. Nerede bu kız?
Ne bileyim babaanne, atladı gitti işte.
Ne demek atladı gitti? İnsan nereye gidiyorsun diye sormaz mı be kızım? Bırakmayacaktın.
Sanki tanımıyorsun torununu. Ben tutabilir miyim onu?
Tutacaksın. Tutacaksın. Ablası değil misin? Ha, sen yalnız kendi derdine yan zaten. Allah seni ıslah etsin kızım. Allah seni ıslah etsin. Zaten sabahtan beri bir sıkıntı var içimde. Sen hayra yor ya Rabbim. Sen hayra yor. Bu saat oldu. Nerede bu kız?
Eğer kızına yardım etmek istiyorsan ortalığı böyle velveleye vermeyeceksin. Suallerime cevap ver.
Emredersin.
Benim sabrımı zorlama. Hilal yanında bir oğlanla beraber yakalanmış. Oğlanın adı Mehmet. Tanıyor musun çocuğu?
Tanımıyorum.
Hilal nereden tanıyor bu çocuğu?
Bilmiyorum.
Azize, mahalleden mi mektepten mi? Gecenin bir vakti yanında patlayıcılarla yakalanmışlar bunlar. Düşün, Hilal nereden tanıyor olabilir?
Bilmiyorum.
Bileceksin, mecbursun. Bunlar hangarın önünde isyan ederlerken onların önüne siper olan ben değildim. Gelmedi mi aklına sormak? Kızım kim bunlar? Kimlerle geliyorsun buraya diye? He? Gelmedi tabii değil mi? Senin için mühim olan yanındakiler değildi çünkü. Karşında kim var o mühimdi senin. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru düşünüyorsun. Kim senin karşındaysa bundan sonra onun yanındayım ben.
Yunan cephalerini patlatmanın cezasını sen biliyor musun? Kime kesecekler bunun cezasını? Kimi idam edecekler?
Yeter! Yeter sus! Yeter! Cevdet, sen müsaade etmezsin değil mi? Kızına kıyamazsın sen değil mi?
Bugün çok iyi iş çıkardın Leonida. Aferin. Bir gün seni ardımda bırakıp gittiğimde benim yerimi alacağından emin olmalıyım. İşte bu yüzden bir asker ve bir baba olmak arasında kaldığımda daima bir asker olmayı seçtim.
Albay Cevdet'in kızını hakikaten idam edecek misiniz?
Başka bir seçenek yok Leon. Vaziyet meydanda. Cevdet için zor bir imtihan. Yunan ordusuna saldıran gencecik bir Osmanlı kızı. Yunan albayı Cevdet'in kızı. Cevdet'le alakalı şüphelerim vardı. Hep beraber göreceğiz. Cevdet Yunan ordusunu mu, kızını mı seçecek? Umalım ki bu imtihanı layığıyla geçsin. Onun gibi bir askeri yitirmek büyük bir kayıp olur. Yarından itibaren Ölmez Hasan'la ilgili tahkikatı sen yöneteceksin. Hastanedekileri sorgula. O adamı kimin kaçırmaya kalktığını öğren.
Emredersiniz kumandanım.
Anlamıyorsun Azize. Bu vaziyet beni aşar. Ben bu hususta General Vasili'yi ikna edemem.
Cevdet. Ölmez Hasan bana dedi ki, sana bir sır vereceğim dedi. Senin kocan dedi, bildiğin gibi değil dedi. Allah biliyor gönlüm dile geldi sanki. Yani şey mi demek istedi? Vatan haini değilsin mi demek istedi? Yani senin üzerindeki bu kılık demek istediği şey aslında sen gizli bir...
Azize sen ahmak mısın? He? Sen bir eşkıyanın lafına inanacak kadar ahmak mısın? Eğer sen bu zırvaları birine söylersen ne olur biliyor musun? Eğer General Vasili'nin kulağına giderse bu ne olur farkında mısın? Bütün çocuklarımızı öldürür. Evvela Ali Kemal'den başlar. Sonra Yıldız'ı katleder. Hilal zaten ipin ucunda. Ve bunların hepsini bizim gözümüzün önünde öldürür Azize. Sonra anamı öldürür, sonra seni, sonra beni. Anlıyor musun?
Bana bak. Bana bak. Yüzüme bak. Ben bir Yunan subayıyım Azize. Eğer senin kızın Yunan ordusuna bu kadar büyük bir zarar verecek suç işlediyse cezasını çekecek. Sen de bu safsataları aklından çıkartacaksın. Dilinden çıkartacaksın. İşittin mi? Yoksa sadece Hilal'i değil, her şeyi kaybedersin. Duydun mu? Çıkar bunu aklından!
Allah belanı versin Cevdet. Duydun mu? Allah belanı versin. Sen hele ki bir kızımı kurtarama. Ben o komutana bırakmayacağım. Kendi ellerimle geberteceğim seni, duydun mu? Duydun mu? Kendi ellerimle geberteceğim.
Kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk dedim. Bana bak. Seni Hilal'e götüreceğim. Topla kendini. Böyle çıkmayacaksın kızın karşısına. Toparlan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.